Merhaba, bugün mobilden YouTube masaüstü stüdyosuna giriş yapacağız. İlk bir Google'a tıklıyorsunuz. Bu arada mobildeki stüdyoyu silmeniz gerekiyor. Yani ekrandaki uygulamayı silmeniz gerekiyor. Şimdi YouTube Stüdyo masaüstü giriş yazıyorsunuz. Bu siteye tıklıyorsunuz. İkinci sıradaki site. Sonrasında arkadaşlar, bu arada ben bayağı masaüstü stüdyosuna girdiğim için ben de direkt giriyor ama siz de direkt girmeyecek. Bir tane soru soracak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu şeyden de yapabilirsiniz. Chrome aracından da böyle yazıyorsunuz. İkinci site, belki üçüncü, belki dördüncüdür sizde. Bu siteye tıkladığınızda giriyor zaten. Bu arada arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Bu arada şu sağ üstteki noktaya bas. Oradan masaüstü sitesine tıklamanız gerekiyor. Yani arkadaşlar, umarım sevmişsinizdir. Chrome'dan, yani şeyden böyle yapıyorsunuz. Yani kolay aslında siteden. Biliyor muydunuz? Yorumlara yazın. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bence hep bu siteyi kullanın. Çünkü buradan daha iyi video yapıyorsunuz. Geçiş anahtarları falan kullanıyorsunuz. Neyse, vedamızı yapalım. Umarım videom hoşuna gitmiştir. Bu arada sonraki videom ne olsun yorumlara yazın. Bay bay.